Sen şimdi diyorsun ki benim bir kızım var engelli. İbrahim onunla evlenirse vasiyeti veririm diyorsun öyle mi? Engelli demedim ki. Az görür, az işitir, hiç konuşmazdı. E kör, sağır, dilsiz işte abi. E, bu senin şartın şart mı Allah'ını seversen? Tamam. Evlenirim. Sen vasiyete ver babam beklemesin. Oğlum delirdin mi lan sen? Ne demek evlenirim? Sıkıntı değil. Sıkıntı değil ha. Hoş geldiniz. Numan abi. Abi. Hani kızım kör, sağır, dilsiz Bu ne şimdi? Oyun mu oynuyorsun Allah'ını seversen bizimle? Tamam oğlum. Kör dediysem harama kör. Hakikate değil. Sağır dediysem dedikodu yasa hakikat değil. Dilsiz dediysem yalana dilsiz. Hakikate değil. Surete aldanan hakikati ıskaladı.